Arkadaşlar merhaba, DGS Ocak ayı koçluk programımıza hepiniz hoş geldiniz. İsterseniz burada sizlere değindiğimiz içeriklere dikkat ederek kendi programlarınızı hazırlayabilirsiniz. İsterseniz standart öğrencilerimiz için uygulamış olduğumuz Udemy'deki programımıza kayıt gerçekleştirerek de yine bu ayki çalışmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Yorum bölümü ve video açıklamasından standart koçluk programımıza kayıt için link yer alıyor arkadaşlar. Şimdi sırasıyla sözel, sayısal ve eşit ağırlık öğrencilerimiz DGS'nin Ocak ayında nasıl bir hazırlık gerçekleştirmeli, bunun üzerine konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili sözel öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bu ay içerisinde DGS'de Ocak ayında sözel kanadında neler yapmamız gerekiyor? Yavaş yavaş başlayalım. Geçen ay uygulamış olduğumuz paragraf sayımızı bu ay itibariyle bir tık daha arttırıyoruz arkadaşlar ve günlük 50 tane paragraf sorusu çözerek bu ayımızı geçirmeye başlıyoruz. Burada paragraf sorularını çözerken de amacınız şu olmasın: Soruyu çözeyim geçeyim, en fazla neti elde edeyim, netlerim ne kadar yüksek çıkarsa o oranda benim için iyidir. Bakış açınız bu olmasın arkadaşlar. Paragraf sorularını çözerken yapmanız gereken şey paragrafla kendinize bir stil, strateji geliştirmek olmalı. Özellikle bu DGS stiline has olarak karşımıza gelen boşluk doldurma soruları, cümle sıralama soruları, yer değiştirme soruları, kesin olarak çıkarılabilecek yargı soruları gibi stillerde siz en iyi hangi stille soruyu çözdüğünüzde daha hızlı çözüyorsunuz ya da en az hangi yanlış oranına hangi stille ulaşıyorsunuz, bu gibi durumları da saptayarak bu süreçleri geçirin. Amacınız kağıdı açayım, kitabı açayım, test kitabını açayım da çözebildiğim kadar soru çözeyim, nete göre sevineyim ya da üzüleyim olmamalı. Burada öğrenerek, soru stillerini kavrayarak ilerlerseniz güzel bir süreç geçirmiş olursunuz. Ezbere ya da hızlı bir şekilde geçirilen, şu dersten bir an önce kurtulayım bakış açısında yapılan süreçler yine paragraf adına da yanlış oluyor. 50 tane paragraf çözüyoruz. Soru stillerini öğrenerek, kavrayarak paragraf bölümünü bu ay içerisinde geçiriyoruz. Sözel mantıktaki soru sayımızı da yine 5 tane olarak tutabiliriz. Çok fazla arttırmamıza ya da azaltmamıza gerek yok. 5 sabit sözel mantık sorusuyla bu ay içerisinde her gün çözerek ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi hem bu standart koçluk programımıza kayıt olan öğrencilerimizin bazı yorumlarında hem de YouTube bölümündeki yorumlarda şöyle bir durumu saptadım. Öğrenci demiş ki hocam sözel mantık sorusunu çözüyorum. Tabloyu oluşturuyorum. 3 tane doğrum çıkıyor, bir tane yanlışım çıkıyor. Ya da tabloyu oluşturuyorum, 2 tane doğru yapıyorum, 2 soruyu işaretleyemiyorum. Arkadaşlar bu tarz bir çözüm yolu yanlış. Niye? Eğer sizin oluşturmuş olduğunuz o tablo doğruysa siz o 4 soruyu da kesinlikle yapmak zorundasınız. Ben bu soruyu yapamadım ya da yanlış yaptım deme lüksünüz yok. Tablo doğruysa bütün sorular o doğru tabloya göre karşınıza geleceği için eğer siz net hesabı yaptığınızda 4 sorunun biri boş kalıyorsa sizin tablonuz yanlıştır. 4 sorudan biri yanlışsa ya da ikisi yanlışsa sizin oluşturduğunuz tablo komple yanlıştır. Orada elde ettiğiniz bir doğru ya da iki doğru Şaş kaza karşınıza gelmiş doğrulardır. Bu yüzden özellikle sınav anında da yine evde ders çalışırken de şuna dikkat edin. Tabloyu doldurduktan sonra bilgileri tekrar kontrol edin. Bilgileri tabloya doğru bir şekilde yazdığınıza emin olduğunuz takdirde soruları çözün. Hocam bence burada bir muğlaklık var. Bu tabloda çok emin değilim. Doğru mudur yanlış mıdır tam bilemiyorum dediğiniz noktada işaretleme yapmayın. Dediğim gibi mesela 4 soruda bir doğrunuz 2 doğrunuz çıkıyorsa, ikisi yanlış çıkıyorsa ya da boş kalıyorsa sizin tablonuz yanlıştır. Şaş kaza orada doğru yapmışsınızdır anlamına gelecek ve özellikle sınavdaki soruların seçiciliği noktasında meseleyi değerlendirdiğimizde sınavda bir tablodan 4 tane eksi net de alabilirsiniz. O yüzden bu tablolar emin değilse evde ders çalışırken dahi kesinlikle soruları işaretlemeyin. Bu yetkinliği kendinize kazandırın. Arkadaşlar DGS'nin sözel bölümü adına bu ay içerisinde 50 paragraf ve 5 sözel mantıklık bu çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Hem paragraf stillerinde hem de sözel mantıkta kavrayarak ilerleyin. Bakın sözel mantıkta şunu da söyleyeyim. 50 tane 100 tane farklı soru kalıbında sözel mantık sorusu karşınıza gelmiyor. 6 kişi veriyor mesela. Diyor ki bu kişiler markete gitmiştir, restorana gitmiştir, kafeye gitmiştir, bakkala gitmiştir. Sadece buradaki isimler ve stiller değişiyor. Ya da ürünler veriyor size. Diyor ki mesela işte salça, peynir, yumurta bir rafa yerleştirilecek. Diğer bir soru kalıbında diyor ki bu ürünler dolaba yerleştirilecek. Soruların stilleri değişmiyor arkadaşlar. Sadece isimler ve kullanılan kelime grupları değişiyor. Stilleri öğrenin. Hangi stil soru nasıl çözülür bunu öğrenin. Bir soru kalıbında diyecek ki 5 kişi asansöre binmiştir. Bir soru kalıbında diyecek ki 5 kişi merdivenlerden çıkarak belirli katlarda durmuştur. Stil aynı. Stilleri ezberleyin, öğrenin ki isim değişikliklerinde, durum değişikliklerinde zorlanmayın. Bunlara dikkat ederseniz bu süreçler sizler adına rahat geçecektir. Sözel bölümü bu şekilde tamamladıktan sonra matematikte neler yapacağız? Demiştik ki sizlere ben sözelciyim, matematiğe bakmıyorum olmaz. Cebir bölümünü zaten ilk 1,5 aylık süre zarfında halletmiştiniz. Yine geçen ay sayı ve kesir problemlerini çalışmanız noktasında sizleri uyarmıştık. Arkadaşlar bu ay itibariyle geri kalan bütün problem konularını hakim olun, konu anlatım noktasında tamamlayın. Sizleri zorlayabilecek iki tane konu başlığı var problemlerde önünüzdeki dönemlerde. Bunlardan biri hız problemidir, diğeri de işçi havuz problemidir arkadaşlar. Bu konulara çalışın. Çok zorlanıyorsanız aman aman hocam ben buralarda kalem oynatamıyorum. Müfredatınızdan çıkarabilirsiniz. Oralara artık hazırlık gerçekleştirmekten vazgeçebilirsiniz. Ama bir deneyin bakalım. Böyle işçi havuz problemlerinde mesela bir 20 soruda 12-13 net elde edebiliyorsanız ya da başlangıç dönemlerinde bir 10 soru çözdüğünde 5-6 üzerinde net elde edebiliyorsanız, konuyu kavrayabiliyorsanız çalışmamanız için bir mahsur yok. Zorlanabileceğiniz bu iki kalıp sizler için tehlikeli olabilir.
Ama bunun dışında karşınıza gelecek olan diğer problem konuları olan yaş problemi, yüzde kar zarar problemi, karışım problemi gibi konu başlıkları çok fazla zor değil arkadaşlar. Onlara hakim olmaya gayret edelim önümüzdeki bu ay içerisinde. Bu ay itibariyle DGS'nin matematik konularındaki çalışmalarınız da tamamlanmış olacaktır. Daha sonraki süreçlerde bol soru tekrarlarıyla sizlere yine burada yardımcı olmaya, güzel bir süreç geçirmeniz adına gayrette bulunacağız. Bir de ne yapıyoruz? Değişmeyen bir durumumuz vardı DGS'de. Sayısal mantık sorularıydı. Bu ay içerisinde günlük sayısal mantıktan 15 tane de doğru gerçekleştirerek çalışmamızı yürütelim arkadaşlar. Şu hatırlatmayı tekrar yapıyorum. Bakın, yeni konu öğrenirken eski konularda tekrar yapmamazlık gibi bir durum ortaya çıkmamalı. Siz cebiri bitirdiniz, problemlerde sayı problemini bitirdin, kesir problemini bitirdin. Kendine bir planlandırma gerçekleştir. Mesela iki kalıp cebir problemi ders programına koy günlük olarak. 20'şer tane soru çöz. Zihninden çıkmasın. Yine buralarda konuları unutma. Aynı zamanda hız kazanma yetkinliğine sahip olun arkadaşlar. Tekrarsız bir sistemle asla başarılı olamazsınız. Bir faaliyeti ne kadar sık yerine getirirseniz o oranda istediğinizi her zaman elde edebilirsiniz. Arkadaşlar, DGS'nin Ocak ayını bu şekilde geçirebilirsiniz. Sizlerle bir dahaki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgili eşit ağırlık öğrencilerimiz, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu ay içerisinde DGS Ocak ayında neler yapmamız gerekiyor? Sırasıyla konuşmaya başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bu ay içerisinde 40 tane günlük paragraf soru stilimizi geçen ay olduğu gibi korumaya devam edelim. 50'lere 60'lara şu an için çıkmanıza gerek yok. Önünüzde daha aşağı yukarı 7 aylık bir DGS hazırlık süreci sizlere bekliyor. Sadece buradaki paragraf sorularını çözerken yapmanız gereken bir şey var ki DGS bölümünde karşımıza gelen belirli soru kalıpları olan boşluk doldurma, cümle sıralama, yer değiştirme gibi soru kalıplarımız var biliyorsunuz. Yine kesin olarak çıkarılabilecek yargı gibi soru kalıpları var. Bunlar TYT gibi bir sınav sisteminde karşımıza gelmezken DGS ve ALES soru stillerinde paragraf bölümünde karşımıza geliyor. Burada şunu yapmayın arkadaşlar. Bakın, yorum bölümünü okuyoruz. İşte bu standart koçluk programındaki öğrencilerimizin yorumlarında, yine YouTube'da karşımıza gelen yorumlarda şu çok karşımıza geliyor. Hocam buralar olmuyor, buralar etmiyor. Paragrafı çözüyorum, bir gün 40 soru çözüyorum, 30 netim çıkıyor, başka bir gün 37 netim çıkıyor. Böyle bir dalgalanma söz konusu oluyor hocam. Paragrafı dahi öğrenerek ilerlemekte fayda var. Burada bu soru stillerini çözerken çözeyim geçeyim noktasında hareket etmek yerine bu soru kalıpları hangi stillerde çözülmeli? İşte bir cümle sıralama sorusunu çözerken birinci cümleden başlayıp son cümleyi bulmak mı sizin için iyi oluyor? Yoksa son cümleden başlayıp ilk cümleyi mi bulmak sizin için iyi oluyor? Bunları denetleyerek, kavrayarak ilerlemekte fayda var.
Bazı öğrencilerimiz var, şöyle söyleyeyim mesela bu bir azınlık ama cümle sıralama sorusunda mesela %10'luk bir azınlık cümlenin sonundan başına doğru o kadar hızlı sıralıyor ki ama %90'lık bir grup mesela cümlenin başından cümlenin sonuna doğru sıralıyor. Belki de bu azınlıkta bulunan öğrenciler arasındasınız. Ya da bazı öğrencim var, gelişme cümlesini buluyor. Gelişmeyi bulup final cümlesine geliyor. Sonra yine gelişmeden yukarı çıkıp başlangıç cümlesine doğru ilerleyen öğrencilerimiz var. Bu tamamıyla sizin zihinsel beceriniz, konuya hakim olma noktasındaki bakış açınıza göre şekilleniyor. Burada kendi stillerinizi geliştirerek ilerlerseniz ve şuna da dikkat ederseniz hangi stillerde daha hızlı çözüm yolu yapıyorsunuz ve hangi stillerde daha az yanlış yapıyorsunuz. Buna göre ilerlemek süreçte sizleri paragraf noktasında da bilinçli hale getirecektir. Bu bilinci kavramakta fayda var. Sözel mantıkta da 5 tane soru çözerek ilerleyelim arkadaşlar. Sözel mantık kalıplarını anlayalım. Yine bazı yorumları okuduğumda öğrencilerimiz şunu diyor. Demin sözel bölümündeki öğrenciler için de aynı şeyi anlattım. Hocam soruyu çözüyorum, tabloyu oluşturuyorum. 4 tane sorunun 2 tanesi doğru oluyor, 2 tanesi yanlış oluyor. Arkadaşlar sözel mantıkta tabloyu oluşturduktan sonra hiçbir şekilde sizin yanlış yapma lüksünüz yok. Eğer tablonuz doğruysa siz 4'te 4 yapacaksınız. Tablon yanlışsa bir doğrun çıkar, 3 yanlışın çıkar. Ya da bir doğrun çıkar, 3 tane boşun çıkar. Şu mantığı güt. Tabloyu oluşturdun, sorulara bak. O sorularda bir boşluk durumu oluşuyorsa, işaretleyemediğin bir soru varsa mesela bil ki o tablon yanlış. Tabloyu oluşturduktan sonra önergelerinizi tekrar tekrar kontrol edin ki o tablonun doğruluğundan emin olun. Evde mesela bu bahsetmiş olduğum durumla karşılaşırsanız, yani bir sözel mantıkla tablo oluşturduktan sonra o soruyu çözerken bir doğrun 3 yanlışın varsa, iki doğrun 2 yanlışın varsa ya da 3 doğrun bir boşun varsa hep aynı anlama geliyor. Sen oradaki 3 doğruyu şaş kaza elde ettiğin anlamına geliyor. Tablolar doğru değilse sorulara bulaşmayacağız. Önünüzde olan bu zaman diliminde arkadaşlar bu sözel mantığı iyi şekilde kavramakta fayda var. Sözel hazırlığımızı bu ay içerisinde bu şekilde gerçekleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Geçelim matematik kanadına. Geçen ay sayı ve kesir problemlerini artık tamamlamış bulunuyorduk. Bu ay itibariyle geri kalan problemler konularını tamamlayacak şekilde kendinize bir planlandırma gerçekleştirin. Burada zorlanabileceğiniz özellikle eşit ağırlık öğrencilerimizin genelde hız problemleri öğrencilerimizin zorluk yaşadığı nokta olarak karşımıza çıkıyor. Ama unutmayın, DGS'de TYT zorluğunda bir hız problemi de karşınıza gelmeyecektir. Yani aslında formülleri ezberlediğinizde, çeşitli zorluktaki kaynakları tercih edip soru çözdüğünüzde hız problemi de sizlere yormayacak. Birçok öğrencimizin özellikle hız problemi noktasında çekinceleri olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar çekinceye gerek yok. Emek ederseniz, güzel bir şekilde çalışırsanız emin olun istediğinizi her zaman elde edebileceksiniz. Bu ay içerisinde problemler bölümünü tamamıyla bitirmiş bir çalışmayı sizden bekliyoruz arkadaşlar.
Geometri soran öğrencilerimiz var. Arkadaşlar problemler bölümü sizleri çok fazla yormuyorsa bu ay itibariyle geometri bölümüne başlayabilirsiniz. Ama hocam problemlere biraz daha emek edeyim, burada daha iyi çalışayım. Geometriye zaten sınava var önümde Şubat itibariyle 6 aylık bir zaman dilimi, 6 ayda geometriyi illaki hallederim diyorsanız bırakın bir dahaki ay çalışmaya başlayın. Acele etmenize gerek yok arkadaşlar. Geometride öyle 5 ay, 6 ay, 10 ay gibi bir ders çalışma süresi almayacak. O da 1-2 aylık süreçte bitecek. Bu ay problemleri tertemiz bitirdikten sonra bir dahaki ay geometri kanadına da başlayabilirsiniz. Sayısal mantıktan da bu ay içerisinde 15 tane doğru yapalım. Doğru sayısı yapıyoruz her gün için sevgili arkadaşlar. 15-15 toplam 450 soruluk bir doğruluk oranına ulaşacağız sayısal mantıkta. Bu da sizleri bu kalıplarda hem hızlandıracak hem de çeşitli soru kalıpları gördüğünüz için daha bilinçli bir hale gelmiş olacaksınız. Arkadaşlar DGS adına artık yoğun çalışmaya başlamamız gereken zaman dilimlerine girmiş bulunuyoruz. Bu tarihler itibariyle artık tembellik yapılmamalı. Bu tarihler itibariyle artık sınavdan kaçılmamalı. Kazanacaksanız, bu sınavı istiyorsanız, seneye hocam Temmuz ayında, Ağustos ayında tercih zamanı size geldiğimizde işte ya bizim tercih danışmanlığından yararlanırken ya da işte bizlere çeşitli sorular sorarken istediğim sıralamalar elde edildi demek istiyorsanız bu ayları artık güzel bir şekilde geçirelim sevgili arkadaşlar. Sıradaki ay sizlerle görüşmek üzere, hoşça kalın. Sevgili sayısal öğrencilerimiz hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu ay içerisinde DGS Ocak ayı programımızda sözel bölümden başlayalım. Sözel bölümde bu ay içerisinde 40'ar tane paragraf sorusu çözerek ilerleyelim arkadaşlar. Paragraf sorularında şunu yapan bazı öğrencilerimizle karşılaşıyoruz ders çalışma dönemlerinde. Diyor ki hocam mesela o günün boş geçti. Sadece paragraf bölümünü yaptım, sözel mantık bölümünü yaptım. O şekilde değerlendirdim diyor. Arkadaşlar bakın burada DGS'nin sayısal öğrencilerine sözel çözdürmemizin nedeni daha nitelikli üniversiteleri sizlere kazandırmak istememiz. Daha iyi yerlerde okumanızı istememizden kaynaklanıyor. Ama bir gerçek var. DGS sayısal öğrencisiysen senin ana yemeğin matematik. Tatlın sözel bölümü. Yani sen eğer ders çalışacağın dönemlerde bir tembellik içerisine gireceksen elemen gereken yer matematik değil sözel bölümü olmalı arkadaşlar. Sizin burada eksiksiz bir şekilde götürmeniz gereken bölüm her zaman matematik bölümü olarak karşımıza geliyor. Matematikte bir eksikliğin varsa sözeli gündeme almamak gerekiyor. Öncelikle sizin ağırlıklı olarak dikkat edeceğiniz yer her zaman matematikte cebir bölümü, problemler bölümü, sayısal mantık bölümü, geometri bölümü. Buraları tamamlayacaksın ki sözel mantıkta da ekstra yemeğin üzerine tatlı yiyebilesin. Burada bir tembellik durumu da ortaya çıkarsa, ders çalışamadığınız günler oluşursa eksikliğiniz sözel bölümde kalsın arkadaşlar, matematik bölümünde değil. Matematik bölümünde bu sürekliliği esas kılmak süreçte sizin için iyi olacaktır. 40'ar tane paragraf sorumu çözdüm, bitirdim. 5 tane de sözel mantık sorusu çözüyoruz.
Bütün bölümdeki öğrencilerimiz için aynı uyarıyı yaptım. Sizlere de aynısını söyleyeyim. Bazı öğrencilerimiz yorum bölümünde şunları söylüyor sözel mantıkta. Hocam sözel mantıkta tablomu oluşturuyorum. Tablomu oluşturduktan sonra mesela sorunun iki tanesi doğru çıkıyor, bir tanesi boş çıkıyor. 3 tane doğrum var, bir tane yanlışım var. Arkadaşlar sözel mantıkta eğer tablonuzu doğru bir şekilde oluşturduysanız sizin elde edeceğiniz net 4 net. Senin orada bir tane boşun çıkamaz. Bir tane yanlışın çıkamaz. Senin orada bir tane yanlışın çıkıyorsa o soruda bu şu anlama geliyordur. Senin oluşturduğun tablo yanlıştır. Oradaki 3 tane doğruyu da şaş kaza elde etmişsin. Sözel mantıkta tabloyu oluşturduktan sonra sorulara bakın. Eğer sorularda böyle bir boşluk durumu vesaire ortaya çıkıyorsa, hocam benim tabloma göre bu soru çözülemiyor diyorsanız o soruları işaretlemeyin. Çünkü siz tabloyu yanlış oluşturduğunuz anlamına geliyor. Evde şaş kaza 4 soruda 3 doğru elde edebilirsiniz. Ama bu yanlış tablo ile sınavda 4 tane yanlış elde edebilirsiniz. O yüzden tablonun doğruluğundan kesin olarak emin değilseniz sözel mantık sorularını işaretlemeyeceksiniz arkadaşlar ki yanlış yapmayasınız, gereksiz risklere girmeyesiniz. Sözel bölümündeki hazırlığı bu şekilde gerçekleştirelim. Gelelim işin matematik kanadına. Arkadaşlar geçen ay itibariyle sayı ve kesir problemlerini bitirmiştiniz. Bu ay geri kalan problem konularının tamamını bitirmenizi istiyoruz. Bu ay itibariyle artık cebir tamamen bitmişti. Problemler bölümünde tamamen bitmiş bir pozisyonda karşınıza gelecek. Önümüzdeki ay birkaç kalıp kalacak. Bunlar permütasyon, kombinasyon, olasılık, fonksiyonlar, işlem modüler aritmetik gibi bir ay içerisinde rahat bir şekilde halledebileceğiniz konu başlıkları olacak. Yine sık gelen bir soruya da cevap vereyim. Hocam geometriye başlayalım mı? Arkadaşlar bu sizin biraz temponuzla alakalı bir durum. Eğer mesela siz problemler çalışırken yine aynı zamanda cebir bölümünü bitirdiğiniz için bu konu başlıklarında sık soru tekrarları gerçekleştirirken yeni bir konu öğrenme noktasında geometride zorlanmıyorsanız geometriyi ders programınıza katabilirsiniz. Ama dersen ki hocam ben problemlerde çok iyi değilim. Mesela işte bir 20 soru çözüyorum, 12-13 doğrum var. 20 soru çözüyorum, 8-9 doğrum anca çıkıyor hocam diyorsan geometriye bu aylar içerisinde başlama. Arkadaşlar çoğunluk her zaman azınlıktan güçlüdür. Sınavda karşınıza 43 tane matematik sorusu gelecek, 7 tane geometri sorusu gelecek. 43 matematiği halletmek varken 7 tane geometriye yüklenmek, oraya emek etmek biraz anlamsız oluyor. Öncelikle şu matematik güzel bir şekilde olsun ki geometriyi üstüne koyabilin. Matematik hallolmadan geometri yükü, stresi içerisine girmeyin. Ama dediğim gibi yine problemde iyiyim, cebirde iyiyim, çok güzelleşti, çok iyi çalışıyorum, tempom çok iyi diyorsan yine geometriyi bu ay içerisinde ders programınıza eklemeye başlayabilirsiniz. Aksi halde dediğim gibi daha bekletebilirsiniz. Geometride böyle 3, 5, 10 aylık ders çalışma süreçleri sizden istemeyecektir. Daha kısa sürede 1-2 aylık süreçlerde de geometriyi rahat bir şekilde halledebileceksiniz arkadaşlar. Bu ay içerisinde sayısal mantıktan da günde 15 tane doğru yaparak ilerleyelim. Bu ay içerisinde toplam 450 soruluk sayısal mantık doğrusu yapmış olacaksınız. Bu da özellikle sayısal mantıkta Hem çeşitli soru kalıpları görme, hem bu soru kalıplarında hızlanma ve mantık kurma noktasında sizleri ileriye taşıyacaktır arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Ocak ayı itibariyle DGS artık tembellik yapıyorum ayı değildir. Hocam ben bu konuları artık es geçiyorum, bakmıyorum, yoruluyorum, vakit bulamıyorum ayları değildir. Özellikle önümüze kalan işte Temmuz civarı gerçekleşir sınav, eksiksiz bir şekilde süreci götürmek sizler için iyi olacaktır. Bir dahaki ay sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.